Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Age of Civilization iki Osmanlı serisine, senaryosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsanız Trabzon Rum İmparatorluğu'nu almıştık. Bir diplomasi diyelim, savaşımızı ilan edelim. Akkoyunlulara savaşımızı ilan ettik abi. Hepsini şöyle bir yollayacağım, aynen. Yok, sen şuraya gel, aynen. Sen şuradan şuraya gelirken. Sen şuraya hücum et babuş, aynen. Sen de şuradan şuraya doğru gel. Aynen. Sen de şuraya gel. Şu doksan üç kişilik ordumuz oraya. Bura bir dursun abi, aynen. dört bin üç yüz kişilik ordumuz. Sen, e, şuraya doğru gel, aynen. Sen de şuraya al abi. E, aynen. Şöyle bir geçiş yapalım abi. Bir tur geçiş yapalım. Oraya aldık. Orası da tamam. Orası da tamam. Orayı alamadık abi. Ha, onlar saldırı yapmış. Abi çok kötü oldu bak bu. Şu Malatya'da da askerlerimizi basalım hemen. Gaziantep'te de bastık mı tamamdır. Oraya bir tur saldırsın abi. Allah Allah. <laughs> Şimdi sen şuraya doğru hareket et. Aynen. Şöyle bir tur yapalım. Sen şuraya doğru gel. bin dokuz bin. Sen şuraya gel. Ee, sen şuraya gel. Sen de şuraya gel. Aynen. O şurası sıkıntı olacak abi, aynen. Oraya ordularımızı yolladık. Buraya da yolladık. Ee, sen de şöyle bir yollayalım. Sen şuraya bir iki bin kişi yolla abi. Aynen. Sen de bin sekiz yüz yetmiş beş kişiyle buraya git. Turumuzu bir atlayalım bakalım. Şu saldırılarını gerçekleştiriyor ama nafile abi. Tamam. Diyarbakır'a saldırıyoruz abi. Başkente. Girişimizi yapıyoruz şu an. Bunlar bir burada dursun abi. Sen de şuraya geç aynen. Sen şuradan e, Kamişi neresi bilmiyorum abi. Bir Siirt tamamdır. Bu savaştan sonra inşallah bitireceğiz abi. Hadi. Bir tur bir geçtik. Orası tamam, orası tamam, orası tamam ve tamamdır abi. Bizim için bu kadar yeterli. <laughs> Barış müzakereler diyelim. Şöyle. Abi aslında şunları almayalım şimdilik. Şuraya al. Şunu şöyle. Biz bunu vasal haline getirebilir miyiz abi? Vasallaştırsak.
Vasallaştırmayı şu şekilde talep etsek abi. on dokuz diyor, tamam. Şu şekilde kalsa mı? Vasallaştırsak e, aslında yok ya. Ordularımız var abi zaten, yerli yerli ordularımız var. Ama paramız yok işte. Şöyle bir eyaletlere ordularımızı basalım abi. Bir tur bir geçelim aynen. Şu yüzde yetmiş sekizde yaptık mı tamamdır. Şimdi bütün ordularımızı Memlük sınırına yolluyoruz abi. Sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Sen şuraya bir beş bin yolla abi. Kalan da e, şuraya doğru yollayalım aynen. Hızlı bir geçiş yapalım. Aynen. Bu bölümde abi aslında şunları da alsa mıydık ya gelmişken. Şöyle bir gelmişken şunları da alalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle bir ordularımızı basalım buralarda. Dört bir taraftan yani Sarenet, e, Sarenet diyorum. Memlük'e dalacağız abi. Memlük Sultanlığı diyelim, daha mantıklı oluyor aynen. Şöyle diplomasi diyelim, savaşımızı ilan dedim lan. Ha şu savaşımızı ilan edelim abi. Sen şuradan geç, sen şuradan geç. Herkes bir şöyle sıralansın. Aynen abi, bu şekilde kazanalım hızlı bir biçimde abi. Zaten fazla bir güç uygulayacaklarını düşünmüyorum. Tamam. Kazak Hanlığı, Kazan Hanlığı mı? Kazan Hanlığı neredeymiş abi, bir saniye. Tamam, bir kaydedelim. Kazan Hanlığı mı? Kazak Hanlığı olmasın abi o. Bence de o Kazak Hanlığı olabilir. Ben orayı bir değiştireceğim abi. Kazak Hanlığı. Aynen bu şekilde dursun. Kazan Hanlığı diye bir şey ilk defa duydum abi. O yüzden şey yaptım ben. Şuralarda alalım abi. Aynen. Bir tur bir geçsin. Asimilasyon işlemlerimizi yapalım. Ondan sonra saldırılarımıza yavaş yavaş geçelim abi. Bu bölüm e, söylediğim gibi Memlük'e saldıracağız abi. Memlük Sultanlığı. Şuraya kadar alsak bizim için kafi abi. Şurayı ve şurayı alsak bizim için kafi. Diplomasi diyorum. seksen dört bin var. Bizim iki yüz yetmiş bir bin var abi. Memlük'e savaşımızı e, o müttefiklerini çağıracak abi.
Savaşı ilan et aynen. dört bin kişi oraya, altı bin kişi buraya. Şuraya hareket... Obo. Ben oradan direkt geçiş var sanıyordum ama yokmuş abi. Önemli değil, tamam. dört bin kişi oraya, dört beş yüz elli kişi de oraya yollayalım. İlk savaşlarımız başarılı oldu abi. Aynen. dokuz bin kişiyi buraya yolla. sekiz bin kişiyi buraya yolla. sekiz bin kişiyi buraya yolla. Aynen. Bir tur bir geçelim abi. He, bak beklediğim gibi oldu abi. Oradan daldılar bize ama. Bir saniye ya. Bu küçük bir devlet abi. Şuraya bir iki bin yolla. Aynen. Vasal olmuşsun abi sen artık. Şuraya da bir iki bin yolla. Aynen. Tamam, bir tur bir geçelim abi. Oraya aldık. He. Tamam abi. Siz şuradan bir şöyle bir ilerleyin. Aynen. dokuz bin kişi oraya, on dört bin kişinin yedi bin de buraya. Kalan yedi bin de buraya yolla. Normalde abi bu kadar zorlanmayız. Ee, şunlar bir de savaş ilan etmeseydi. Hiç zorlanmayacağız da şimdi de. Biraz daha bizi yani yoracaklar abi diyelim. Zorlanmak demeyelim. dört bin yolla şuraya aynen. Sen e, şuraya mı gelsin? Sen buraya gel. Sen de bir şuraya git abi aynen. Bir tür bir geçiş yapalım. Bir saldırsınlar bize. Adamlar saldırsın diye bekliyorum ya. Görüyorsunuz değil mi? üç bin beş yüz abi. Yolla. üç bin beş yüzü buraya da yolla. dört bin iki yüzmüş. Şuraya bir e, beş bin yollayalım abi. Aynen. Kalan altı binlik ordumuzu da buraya sevk edelim. yedi binlik orduyu da buraya tabii ki de. Savaşlarımız yavaş yavaş başarılı oluyor abi. Zaten fazla bir güç beklemiyorum abi. Sen şuraya hareket et aynen. Sen şuraya bir iki bin beş yüz yolla. iki bin beş yüz abi. Aynen. Sen de şuraya doğru yolla ordunu. Aynen babuş. Sen de şuraya gel. Bir tur daha bir geçiş yapalım. Oradan aynen. Sen şuraya üç bin beş yüz kişilik ordunu al abi. Bayağı bir aldık aslında. yedi bin kişilik orduyu buraya. Sen şuraya doğru harekete geç. Aynen. dört bin altı yüz yok, yanlış oldu. dört bin altı yüz kişiyi de şuraya çekeceğiz abi. Aynen, bir tür bir geçiş yapalım. Oo. Ama oraya almıştık, doğru. Tamam, ordumuzu yolladık abi. üç bin yolla. Aynen. üç binlik ordumuzu şuraya yollayalım. Kalan üç bin üç yüz yetmiş kişilik askeri birliğimizi de oraya yollayalım aynen. Siz de yavaş yavaş şuraya doğru gelin abi. Aynen.
Şöyle bir bakıyoruz. Aynen, çok güzel, çok güzel. Çok güzel abi. altı yüz yirmi bir kişilik bir ordu çıkarttılar bize karşı. Bir tur daha bir geçiş yaptık aynen. iki bin yedi yüz doksan üç kişi de oraya yollayalım çünkü. O bir yandan sen kimsin ya? Sen bunlarla savaşta mısın Medine? Diplomasi kimle savaşta? Yani Memlüklerle savaştaymış abi. Tamam. Bizim hani bize güzel abi. Bize göre hava hoş. Memlük'e göre sıkıntı çünkü bizim gibi bir Osmanlı'yla savaşta olmak kolay bir şey değildir abi. Ha, bu arada bir şunlarla bir barış yapacakmışız. Barış müzakereleri abi. Yo, daha gönderir miyim lan beni? Yok, çık abi, yok. Daha yapmayacağız. İki tane bir şeyimiz varmış. Araştırmaya verelim aynen. Şöyle bir geçelim bir tur daha. Aynen. Memlük'ün bütün topraklarını almak güzel olur abi. Çok güzel olur. Ama Fizanlar orada. Fizan bizim vasalımız değil miydi abi? Ee, bizim vasalımız mıydı Fizan? Yok, değilmiş abi. Fizan bizim vasalımız değilse hiç birbirimize kötülemeyelim abi. on bin kişilik ordumuzun tamamını buraya yolla. beş bin yedi yüz doksan üç kişi de buraya yolla. beş bin yüz otuz üç tamam. Çok güzel abi. Neredeyse batı tarafındaki bütün ordularımızı yolladık. Bir tur daha bir geçiş yapalım aynen. Burada liman var mı abi? Şuraya doğru hareket etse yokmuş. Daha hemen bir liman inşa edelim abi. Liman inşa et aynen. Evet, tamam. İnşaat edildi limanımız. Şuraya bir yedi bin yolla abi aynen. Geri kalan ordumuzu da buraya yollayalım. Sen de şuradan, e, şuraya git abi. Aynen, sen oraya git. Ordularımız da buradan ileriye dursunlar abi. Aslında şu, oraya değil de şuraya yollayabilirdik abi ordularımızı. üç bin beş yüzünü buraya yolla. Kalan üç bin beş yüz de yok. iki bini buraya yollarken kalan iki bin de şuraya gitsin abi. Ee, kaç yere gitti? Tamam. üç bin abi. Aynen oraya bir yollayalım. Kalan üç bin de oraya yolla. Aynen tamamdır. Çıkartmamızı yaptık abi oraya. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel ve çok güzel abi. Orada bir ilerlememize kat edelim. iki bin yolla şuraya. Aynen. iki bin de şuraya yollayalım. Mekke'ye. Mekka olmasın. Neyse abi, karıştırmayalım oraları. üç bin beş yüz kişilik ordumuzu oraya yolla. Aynen. Aslında üç bin beş yüz oraya yollamak iyi bir fikir miydi? Hiçbir fikrim yok abi.
dört bin iki tarafı yollayabiliyoruz. iki bin dört yüz. iki bin dört yüz. Aynen. Sen şuraya git. Sen şuraya git. iki bin. iki bin. Aynen. Başka nereye gönderebiliyoruz abi? Buraya mı? Aynen. Buraya da bir üç bin kişilik ordumuzu çıkartalım. Aynen. Şuraya hareket eder misin sen abi? Aynen. Paramız mı yok diyeceğim. Yok, paramız, her şeyimiz var. Hareket puanımız da var. Tamam. Şuraya da bir gidiş olacaktır diye umuyordum ama. Tamam abi, önemli değil. Şuraya bir bin yolla abi. Şuraya da bir bin yolla. Aynen. üç bin kişilik ordumuzu da şuraya doğru yollayalım. Memlük'ü çok kolay bir şekilde abi içimize aldık. iki bin kişilik ordunun binini buraya yolla. Kalan bin kişiyi de bir buraya yollayalım abi. iki bin kişilik ordumuzu da bin beş yüzünü buraya yolla. Kalanını da şuraya yollayalım. Aynen. Ordularımız da bir yandan da bu taraftan ilerlesinler abi. Bu arada yüzde yetmiş dördünü almışız abi Memlük'ün. Görüyorsunuz, daha da alacağız abi. Tam yüzde yüz olana kadar devam abi. Bizim işimizi biliyorsunuz. Biz her şeyi karantina alırız. dört bin yedi yüz yirmi altı buradaki son o Memlük şuraya kadarmış. Tamam abi. Aslında şuradaki toprakları da birleştirsek bizim için fena olmaz abi ama onlar şu anlık birleştiremeyiz. Şuradaki ordularımızı yavaş yavaş şurada bir birleştirelim. Buraya gelin abi siz. Bu e, Memlük'e neden saldırdım abi? Direkt şeyleri alabilmek için. Nil Nehri kıyısını alabilmek için. Buralarda fazla sayıda bir nüfus var ve fazla sayıda bir asker çıkıyor. Görüyorsunuz otuz dört bin, yirmi sekiz bin, yirmi beş bin. Yani fazla bir ordu var abi. Ben o yüzden hemen bir saldırılarımıza devam edelim. O yüzden direkt bir bunları almayı düşündüm. Yoksa Memlüklülere yani şeyden olduğu değil yani. Gıcığımız olduğundan değil. Tamam, Memlük'ün burada toprağa kaldı mı? Yok, kalmamış abi. Sen şöyle şuraya hareket et babuş. Aynen. Şuraya hareket et. Tamam. Aslında şuradan da bir hareket ettirseydik abi adamları. Aynen. Tüm topraklarını alıyoruz abi. iki bin. iki bin iki yüz. Aynen. iki bin iki yüz kırk iki kişiyi de buraya yollayalım. Ordularımızı en son olarak orada birleştireceğiz abi. Memlük Sultanlığı. Şimdi yüz yirmi kaça alınıyormuş abi? yüz altmış dört. Biz bir şuralardan alalım abi. Nil Nehri'ne kadar alabilirsek. Şöyle bir hepsini seç diyeceğim.
Aynen, nereye kadar aldı abi? Buraya kadar aldı. Ama ben şuraları çıkart abi. Şuraları almasam da olur. Bir sonraki savaşta alırız biz buraları. Yok, şurada dursun. Şurada dursun abi. Ama ben o Nil Nehri kıyısını almam lazım. Tabii ki de başkent durması lazım abi. Ya da abi bir savaş daha yaparız. E, şuraları sal. Nil Nehri kıyısını sal abi. Veyahut da Nil Nehri'ni alalım abi sadece, aynen. Bir toprak daha aldık. Çok güzel. Hem bu şekilde saldırılarımız daha iyi olur abi. Şurayı sal. Şurayı al. Bir birlik bir yer daha alabilir miyiz? Aynen, tamam. Şöyle nasıl durdur abi? Aa, şurayı salalım. Bak burayla bizim işimiz yok. on altı iki bir tamam. on üç kalmış. Şunları da alabildik abi. Bakın orayı salmamız bize nereleri kazandırdı. Son üçlük bir yer kalmış abi. Şu şekilde nasıl duruyor? Çok güzel duruyor abi. Taleplerimizi gönder diyelim. Tabii ki de kabul edilecektir diye umuyordum. Edildi de abi. Fadıl'dan fazla bir şey almadık abi. Almak da istemedim şahsen. Bir e, asimilasyon işlemlerimizi halledelim abi. Asimilasyon yaptıkça e, bu arada gelirimiz de artıyor abi. Aynen. Şöyle bir asimilasyon işlemlerimizi halledelim. Bitti mi abi? Yok, bitmemiş olabilir. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Aynen, bitmemiş. Şöyle sıfır nokta beş. Son yüzde altmış beşler kalmış abi, aynen. Şuraları da bir asimilasyonlarla tamamlayalım. Son bir yüz altmış beşlik bir yer gördüm abi ben. Aynen. Tamamdır. Şunları da bir verelim. Ee, diğer bölümde abi hem Fadıl'ı, e, hem Medine'yi ve Memlük Sultanlığı'nı tamamen alacağız. O yüzden bir ordularımız nerede bizim abi? Ha, tamam, şuraya gelmişler. Bir ordularımızı buraya doğru yollayalım abi. Burada askeri gruba ihtiyacımız yok. Şurada bir bin kişi, her her sınıra bin kişi yerleştirelim. Ve ikinci saldırımıza başlayalım abi bu bölümde. Bu bölümde e, iki saldırı yapacağız abi. Fadıl'a ve e, Memlük Sultanlığı'na saldırılarımız olacak abi. Tekrardan yani saldıracağız. Bin kişiyi tamamen oraya yolla abi. Aynen. Atina, Atina'daki e, Avrupa tarafındaki askeri birliklerimizi yollayalım buralara doğru. Aynen. Zaten buralarda sekiz binlik bir nüfusumuz var abi. Liman olan kente bir dört bin yedi yüz yirmi altı yolla. Aynen.
Abi hızlı bir savaş yapacağım. O yüzden e, fazla sıkılmayacaksınız. İnşallah sıkılmıyorsunuz da da abi. Şuraya bir iki bin yolla aynen. Aynen abi. Şuraya da bir iki bin yolla. Her tarafa iki binlik bir ordularımızı yerleştirelim. iki bin de buraya yolla abi. iki bin abi. Aynen. Hızlıca bir yerleşin, tamam. Sen de ee, bir biner kişi daha yollayalım abi. Aynen. Sen de şuraya hareket et. Bir bin kişi abi. Aynen. Kalan da şuraya yollayalım hemen. Hızlıca aynen bir turlarımızı geçelim abi. Oralara askeri birliklerimiz yerleşti. Ben bunlara saldırmamdaki tek sebep abi az önceki savaşta e, bize savaş ilan ettikleri için. Öncelikle bir bin dört yüz seksen beşe kadar mı? Ne ettin dayımın oğlu sen ya? Dayımın oğlu sen ne ettin şimdi? Memlük'le de mi aynı? on beş Haziran bin dört yüz seksen beş on beş Haziran'a kadar. Tamam babuş, bir bekleyelim şöyle. Arkadaşlar ben bin dört yüz seksen beşe kadar bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, sonunda bitti abi. Savaşımızı ilan ediyoruz. üç bin kişilik ordumuz oraya, bin elli altı. bin kişi, bin kişi, bin kişi ve bin kişi abi. Şimdi Saranet e, Memnü'ye de savaş ilan edeceğiz abi hemen. Savaşımızı ilan et. Biz az önceki elde şey yapmıştık. Bu şekilde yapmıştık abi, tamam. üç bin kişilik ordumuz buraya. üç bin kişilik ordumuz bir beklesin abi orada, aynen. Oradaki saldırılarımız başarılı oldu abi. O orada bayağı bir kayıp verdik ama olsun, önemli değil abi. Ee, saldırılarını yaptı, tamam. Bu kadardınız abi. üç bin iki yüz doksan yedi, tamam. Ah be, oradan da saldırılarımızı gerçekleştirseydik. Neyse, önemli değil abi. Savaştayız tabii ki de. Sizi şuraya bir çıkartacağım abi hemen. Yine aynı noktaya aynı askerleri çıkartıyoruz abi. Siz şuraya doğru hareket edin bir. Aynen. Bir tur daha bir bekleyin abi. sekiz bin kişi tamamen girişimizi yapalım abi. <clears throat> Çıkarmamızı yaptık ama abi oraya destek kuvvetleri yollayalım hemen. Hemen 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 hemen. Yollayalım ki fazla kayıp vermeyelim orada da. iki bin yetmiş beş, üç bin iki yüz doksan yedi. Askerlerimizin tamamını oraya yollayalım. Çıkarma yaptığımız için abi bu kadar fazla asker kayıp verdik, yoksa normalde bu kadar olmuyor. Sen şuraya doğru gel, aynen. Siz de bir şuraya doğru hareket edin. Aynen babuşlar. bin üç yüz kişilik ordularını çıkardılar ama abi nafile. Bu arada yavaş yavaş buradaki asimilasyonlar da bitiyor abi. Yok, daha barış yapılmıyor abi, yok bizde. Yok, daha yok.
Yok, daha olmayacak o abi. O barış daha sağlanmayacak. Görüyorsunuz ki çok hata yapıyorlar abi ya. dört bin şuraya yollayalım. Aynen. Kalan orduları da buraya yollayalım. Şuraya çıkarmalarımız gelirse gayrı çok güzel olacaktır abi. Aynen. Litvanya, Bombenya, Boğdan Prensliği. Abi hepsini alırım var ya. Ama şimdi hiç gerek var mı? Yok. Hiç gerek var mı? Yok abi. Bir kabul edin abi hepiniz. Kim? Ha tamam. Bir an kabul etmediğini sandım da ne bileyim yani. Yok daha olmuyor oğlum. Sakin ol, daha var. Dalıyorum abi ya. dört yüz elli. dört yüz elli. Aynen. Kalan ordumuzu da şuraya yollayalım. beş yüz otuz beş. Çok rahat alacağız abi gibi gözüküyor bana. Gelin abi siz de. Evet tamam, mükemmelsiniz. Hepiniz bir gelin abi buraya. Hemen bir şu beş bin üç yüz altmış altı kişilik ordumuz gelsin. Siz de şöyle bir e, şuraya doğru gelin aynen. Hemen bir şu e, Giza'ya çekelim abi. Giza. Giza'ya çekelim aynen. Tamamdır abi. Bir gelsin bir beş bin kişilik ordumuz abi aynen. Tamam. Saldırısını yaptı abi. Şimdi sıra bizde. Abi e, Memlük Sultanlığı'nın bize karşı yapabileceği hiçbir şey yok abi. yüzde yüz oldu. E, tamamını al desek kaç oluyor abi? Fedi'nin, Fadal'ın tamamını al aynen. Son kırk dört yani mantıken hepsini almamız lazım abi. Şöyle bir sınır bütünlüğümüzü göstereceğim abi. Osmanlı e, Osmanlı İmparatorluğu e, konuşamadım abi, pardon. Osmanlı İmparatorluğu bayağı bir genişlemiş bulunmaktadır abi. Hastalık çıktı. Hiç önemli değil. Asimilasyon işlemlerimizi ben de halledeyim abi video arkasında. Ee, devam ederiz. Evet abi, devam ediyoruz şu an. Ee, asimilasyon işlemlerini hallettim. Abi bakın ben şuradaki Medine'yi yani Türk, yani onlar da Türk abi, sıkıntı değil ama sınır güzelliğim bozuluyor abi. O yüzden bir orayı hemen bir alalım abi. dokuz bin kişilik ordumuzu şuradan. Kalan beş, şuradan da bir beş bin kişilik kalmıştı abi. Cidden ne çıran? Ne çıran? Abi buradan buraya nasıl atladın sen? Eee Allah bilmiyorum ama abi iyi atlamışsın. Kara koyunlar ne yapmış be? Aga be. Neyse biz onları hallederiz, sıkıntı değil. Bundan sonraki hedefimiz onlar olur abi.
Ordularımız bir gelirse abi artık. dokuz bin kişisiniz tamam da abi, bu kadar da abartmayın daha. Kobani falan diyor. Neresi lan buralar? Neyse, diplomasi e, savaşımızı ilan edelim. Sen şuradan bir gir abi dokuz bin kişiyle. Aynen. Şimdi şuradan bir gir. Abi ben bir şuraya alsam yeter zaten ya. iki bin. Yolla abi. Kalan aslında tamamını alsak nasıl durur? Ben bir ona bakacağım abi şimdi. Ama bayağı bir güçlü çıktı abi. dört bin beş yüz buraya yolla. Aynen, kalan ordumuzu da buraya yollayalım. Şuraya bir bin yedi yüz elli bırak. Aynen. Kalan bin beş yüz seksen beş kişi de buraya bir gitsin abi. Aynen, şöyle bir bakacağım abi nasıl duruyor. Ee, sanki şuradan bir yere çıkış varmış gibi abi. Pek sevmedim. Aslında şurayı bir alabilsek abi, şu kısmı çok daha güzel olacak ama. Neyse abi, tamamını alalım ya. Tamamını al. Şöyle nasıl durur acaba? Şöyle bir bakıyorum. Bence böyle daha mantıklı abi. Ha, şurayı almak bizim için mesele değil abi ama bence şöyle şu şekilde ya tamamını al işte ya, tamam. Ne sınır güzelliğine bakıyorsun değil mi? Tamamını aldık işte abi. Bir asimilasyonları da tamamlayalım buradakileri. yüzde altmış beş diyor abi. yüzde altmış beşlerin tamamını bir verelim. Aynen. Mükemmel de e, oldu abi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. E, sağlıcakla kalın. Bay bay.